Ömer Faruk işte böyle kuzeniyle uyuyordu. Ve bir anda kuzeni uyandı ve onu uyandırdı. Bakın nereye doğrumuş. Ömer, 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 Ömer.
Ne oldu? Bizi başka bir yere koymuşlar.
Ömer, babaannemlerin evdeydik en son. Ömer burası ne?
Bizim eve gel. Bizim ev mi burası? Bizim evin masanın altına benziyor ama yok değil. Tellerden arasından bak. Yok değil, bizim ev değil burası.
Aa, evet. Ömer burası neresi o zaman? Korkuyorum.
Hapishane mi?
Hapishane değil de kapı da kapalı baksana. Ömer bir şey soracağım. Acaba o palyaço sana ve bana bulaşmıştı ya. Acaba o palyaço mu bizi buraya getirdi?
Cadı da vardı.
Evet. Cadı yoktu sanki.
Cadı da bana saldırmıştı ya.
Sanki ben cadı yoktu diye hatırlıyorum ama.
Cadı vardı.
Var mıydı?
Evet.
Ben hatırlamıyorum ama dur biraz yakınlaştırayım. Ben vallahi hatırlamıyorum ya Ömer.
Aa, burada bir şey var.
Hani ne varmış Ömer orada öyle?
Bak Hira. Bu butona bastım ve kapı bu tarafa geldi. E burada.
Ömer benim elim de buradaydı, elimle beraber gitti ya, fark ettin mi?
Evet. Yani çok güçlü bir şey.
Evet oğlum çok küçük. Biz buna ne?
Hira ben bu taraftan çıkmaya deneyeyim. Oha!
Ne oldu?
Baksana ben. Ne oluyor oğlum bu? Oy! Bu tarafa geliyor.
Ömer. Ömer bence şöyle kalsın, bunu normal yapalım hemen. Şu normal yaptık.
Geliyor.
Ömer burada biz kalacak mıyız? Hatırlıyor musun? Sanki biz böyle burada evimize deprem olmuştu. Buraya, böyle bir yere yerleşmiştik.
Evet. Evet, başka bir videoda vardı bu.
Evet ben arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
Çekmiştik.
Abone olun lütfen o videolarımızda. Ya kapı gitti. Buradan çıksak.
Ben deneyeyim bir.
<coughs>
Oha, kapı ileri gidiyor lan. Oha.
Ömer, Ömer bana bir şeyler oluyor.
Sana.
Hmm.
Ah! Hira. Hira ya. Ne oldu sana?
Kendime geldim.
Geldin mi? Hira burada bir çıkış noktası var. Arkanda da var.
Ay, arkamda benim ama arkam boş. Baksana burası ama oradan çıkıp kaçamayız. Nefes alalım diye yapmışlardır. Ömer ben buradan kaçacağım.
Hira kapı kapanıyor. Hira.
Ömer böyle kaldım.
Nasıl öyle kaldın? Ya sana sıkıştığına göre ben buradan çıkıp seni çıkartabilirim.
Dur ben bir çıkmayı deneyeyim. Ben çıkabiliyorum. Baksana.
Hira bana bir şeyler oluyor.
Ay. Ömer ben çıktım ben çıktım. Tut elimi seni de kurtarayım. Dur Ömer ilk bir şunu şöyle kenara. Gel.
Gel Ömer gel. Gel.
Ömer, Ömer patron geldi. Ömer patron. Ömer. Tamam giriyorum. Giriyorum içeri Ömer.
Gir. Gir içeri.
Ömer Faruk bana bir şey, bana da bir şeyler oluyor.
Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen like atıp abone, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Devamı Part üçte.